Ekonomiyi mahveden A K P ön ödeme diye bir sistem başlattı. Bugün bu videoda bunu anlatacağım. Detaylı anlatacağım, izleyin. Şimdi siz en ufak bir eleştiri yaptığınızda savcılıklar iddianame düzenleniyor ve kimi zaman yakalama çıkartılıyor. İfadeye yönelik yakalama. Siz ifadeye yönelik yakalamada yakalanıp e, ifade vermek istediğinizde ifadenizi almıyorlar. Size bir kağıt uzatıp diyorlar ki işte şu kadar parayı ödersen yargılama olmayacak. Yani on altı bin lira oluyor, on dokuz oluyor, on üç bin oluyor, sekiz bin oluyor. Sizi önce bir inceliyorlar. Sizin durumunuza bakıyorlar. Ona göre bir para e, belli e, ediyorlar, ortaya koyuyorlar. Siz bu parayı öderseniz yargılama olmayacakmış. Olsun efendim yargılama. Bakın e, orta çağ hukuku getirdi A K P. Yani yargılama olmadan bir ceza kesimi söz konusu. Neden siz yargılanmıyorsunuz? Yargılanın. Şimdi işin yargılama kısmını ve A K P'ye nasıl para kaptırmayacağımızı anlatayım. Şimdi hakaretten soruşturma başladı. Bunun süresi altı ay. Yerel mahkemenin süresi net iki sene efendim. Barodan avukat isteyeceksiniz, bilirkişi talep edeceksiniz, iki sene sürüyor. Sonra istinafa gidiyor. İstinafta minimum iki sene. Bakın iki seneden önce gelmez. Sonra Yargıtay'a da gidiyor hakaret suçları. iki bin on dokuz tarihinde çıkan bir yargı paketiyle on suç, beş yılın altındaki on suç Yargıtay'a gitme yolu açıldı. Yani bütün bu süreçleri ortaya koyduğumuzda sizin cezanız, yani suç işlemiş bile olsanız cezanız on yıldan önce onanmıyor efendim. Bakın o eski Türk filmlerinde kaldı. Hakim ceza verir. Tamam sen cezayı aldın. Hayır. Bakın anlatıyorum. Soruşturma aşaması, yerel mahkeme aşaması, istinaf aşaması, Yargıtay aşamasında onandığı zaman ceza onanıyor. Peki on iki yıl sonra, on yıl sonra A K P diye bir parti olacak mı? Olmayacak. Ve bütün hakaret suçları da tumba olacak. O yüzden ön ödemeyi yapmayın. Yani A K P'ye paranızı kaptırmayın efendim. Kaptırmayın. Ee, korkutuyorlar. Evet biliyorum, insanlar korkuyorlar, panik yapıyorlar, yakalama çıkarıyorlar. Hayır, korkmaya gerek yok. Parayı ödemeyin. Mahkemeye çıkın, ilk celsede ifadenizi verin, barodan avukat talep edin ve deyin ki e, duruşmalardan vareste tutulmak istiyorum talebinde bulunun. Hakim sizi zaten bir daha çağırmayacak. Ondan sonra da vatandaşı yaptan takip edersiniz. Peki A K P bunu niye yapıyor? Bir, önce para kaynağı değil mi? Para, milletten para almak. İkincisi o şişirdikleri yargı var ya, suç ülkesine çevirdikleri ülkede, suç ülkesi yaptıkları ülkede, Türkiye'de yargı patlıyor artık, şişti. Yargıyı hafifletmek için işte önden paraları alalım, mahkeme açılmasın, mahkemeler rahatlasın.